Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere son üç dereceyi bulmak için bir yöntem çapraz ara X LOOKUP'ı kullanacağız arkadaşlar. Yeni fonksiyonlardan. Burada notlarımız var. Ya acaba ilk üçe girenler kimler? Birçok şekilde bulabiliriz ama size çapraz aralı bir çözüm. Çapraz ara biliyorsunuz bu arkadaşı buluyor ya da bu not olan insanı bulup getirmek için, ama biz küçük small'u kullanarak bir, iki, üç sondan bir, iki, üç gibi e, sayıları bulup notlarını bulup ondan sonra o kime aitse onu buraya getirmeyi amaçlıyoruz. Çapraz ara dedim. E, neyi getireceğimi küçük fonksiyonu belirleyecek. Bu notlardan en küçük e, birinci, ikinci, üçüncüyü bulacak. Sonra onu burada eşleştirip bunu getirecek. Varsayım olarak tam eşleştirme vesaire bunları e, kullanacak arkadaşlar. Biz de varsayım olarak kullanıyoruz.